Köyde başlayan kavga şehir merkezinde devam etti. Diyarbakır'ın Çermik ilçesine bağlı kırsal mahallelerde başlayan ve silahın da kullanıldığı kavga Siverek ilçesinde devam etti. Çermik'e bağlı Kuşlukçayırı ve Adalar Mahallesi sakinleri arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle kavga çıktı. Silahın da kullanıldığı kavgada bir kişi kafasına isabet eden mermiyle yaralandı. Ağır yaralanan Şaban Gül, çevredekilerin ihbarı üzerine ambulans helikopterle Diyarbakır'a sevk edildi. Köyde yaşanan kavgayı haber alan husumetli ailelerin yakınları Siverek ilçesinde kavga etti. Esmerçayı mahallesinde yaşanan taşlı ve sopalı kavgada farklı ailelere mensup altı kişi yaralandı. Mahalle sakinlerinin ihbarıyla bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis, hastane ve mahallede yoğun güvenlik önlemi aldı. Kavgayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.